Şu anda ne konuşacağımı bilmiyorum. Şöyle yapalım. Öncelikle merhaba. Saat bayağı geç, yani gecenin bir yarısı hani bir. Sadece şu anda az önce gördüğünüz gibi gelişim psikolojisinden soru çözdüm. Günüm nasıl geçti? Alarm kurmadan uyandım ama yedide falan değil yani. Bayağı geç uyuduğum için on civarında falan herhalde uyandım. on on bir miydi? Öyle bir şey. Ama alarm kurmadım. Normalde alarm daha da geçe kurmuştum. Sonra gün içerisinde kendimi çok fazla sıktığımı fark ettim. Bakın inanılmaz derecede. Birazcık o yüzden derse başlamadan önce kafamdaki bazı şeyleri atmam gerektiğini düşündüm. Bunlar da işte ne yaptım? Mesela dün yemek yapma, yapamadığım için kendimi kötü hissediyordum. İşte kalktım yemek yaptım. Odamı bir süpürdüm. Temizledim, tozları aldım. E, o matematik denemesinden sonra her yer silgi tozuydu. Oraları hallettim. İşte sonra matımı bir temizledim. Odayı süpürdüm. Falan böyle. Birazcık bir ev işleri, hani ıvır zıvır işler falan yaptım. İyi geldi. Onu söyleyebilirim. Sonra zaten birazcık dinleneyim dedim. Sonra iftar oldu. Sonra tekrar bulaşıkları yıkadım falan derken işte bir şekilde buraya geldim. <laughs> E, çok aklımdan da geçirdim. Acaba bugün çalışmasam mı, bir şey yapmasam mı, direkt yatsam mı diye. Öyle de kendimi tam olarak rahat hissedemediğim için e, yapabileceğim kadarını yapayım dedim. O da e, gelişim psikolojisi soru bankasına başladığım için ondan hiç çözmemiştim. Onu bırakmak istemiyorum. İşte tekrarımda yeni yapmışım. Arkasından tak tak soruları çözeyim. Sonra tamamen denemeye bırakırım diye düşünüyorum. O yüzden ondan çözdüm. Belki e, az sonra birazcık tarih videosu, tekrar videosu izleyebilirim. <sighs> Tarih beni biraz geriyor ama halledeceğiz. Böyle aslında günüm böyle geçti. Bir de birazcık moralimi yerine getirsin diye Teen Wolf'un üç B mi deniyor o sezona? üç B <laughs> Void Stiles bölümü bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama ben bayılırım kendisine. Hem Dylan O'Brien'e bayılıyorum, hem Stiles'a bayılıyorum, hem de Void Stiles'a bayılıyorum. O yüzden bir bölüm kendime e, hediye ettim. <laughs> Dylan O'Brien hediye ettim kendime bir bölüm. Ara ara açıp onu izleyeceğim sanırım çünkü iyi geliyor. Biraz da şey hissiyatı veriyor. Yani eskiye dönme falan. Ki ben eskiyi de sevmememe rağmen var işte psikolojide böyle şeyler. Durumlar bu şekilde. Bugün buydu yani. Bugün bu kadardı. Bugün bunları yaptım. Yarın cuma mı oluyor? Yani artık bugün. <laughs> Evet. Yarın ne oluyor yani videosu var. Bu birazcık bana iyi gelecek ve yaralarımı saracak. Zaten sonraki gün temizlik. Pazar günü de Ankara'ya gidiyorum. Kardeşim benim en güzel, tek güzel, normal, tam olan, düzgün pantolonumu kendisini sanıp götürmüş. Kendisi e, Sıfır beden diyebiliriz yani. otuz dört otuz altı giyiyor, X S S giyiyor. Ben M L giyiyorum hani. <laughs> Götürmüş. Yok pantolonum. Ay kaküllerime bakın ya. Ben bu arada hadi bana yardım edelim. <laughs> Kaküllerimi uzatma kararı aldım. Fark ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın kendim kestiğim için yamukluğunu <laughs> uzatacağım ama ben nasıl yapacağım bunu? Şimdi bu mesela kakül de değil, perçem de değil. Iy, bu kim? <laughs> Nasıl uzayacak bu? Ha? Bak direkt ayrıldı ama şekilsiz. Buna nasıl şekil veriliyor? <sighs> Aslında birazcık böyle bir hani bugün de es geçmek istemedim. Neler yaptığımı anlatmak istedim. Özellikle hani her gün video bekleyenler var biliyorum. Ama siz de biliyorsunuz ki ben her gün çalışmıyorum. Çalıştığım zaman da aynı çalışmıyorum. Ama yine de böyle bir paylaşmak istedim açıkçası. Bazen çok konuşasım geliyor. Konuşuyorum da. Sonra editlerken diyorum ki ne anlatıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun? Kendim sinirleniyorum, siliyorum sonra. Gök mü gürlüyor? Gök bu kadar uzun gürlemez. Uçak mı geçiyor? Buradan uçak geçmez ki. Bakayım. Tren mi geçiyor, ne oluyor anlamadım. Bu arada K P S S'de çıkar mı bilmiyorum. Ama bence çıkabilir. <laughs> Ben öyle hissettim. Bu yeni bir şey, yolcu için tren yolu, rayı, yolculuğu. Ne deniyor ona? Bir şey hani işte Doğu Ekspresi, Güney Kurtalan falan var ya. Öyle bir şey daha başlıyor arkadaşlar on iki Nisan'da. Kara Elmas diye bir şey. Ankara'dan Zonguldak'a gidiyor. <laughs> Ankara'dan Çankırı'ya gidiyor. Çankırı'dan Karabük'e gidiyor. Karabük'ten Safranbolu'ya falan işte. Oradan Zonguldak'a bağlanıyormuş. Yazın bunu aklınıza, kullanırsınız. Belki de giderim, belki de binerim yani. Şöyle bir Zonguldak yaparım. Fena mı olur? Sınavdan sonra, sınavdan sonra. Neyse öyle işte. Ben yani bu pek şu anda açıkçası konuşacak bir şeyim yok. Birazcık tarih çalışacağım tekrar. Ondan sonra büyük ihtimalle zaten direkt ben uyurum. Bugün daha dinlenme gibi oldu. İnşallah Ankara'ya gittiğimde düzenimi bozmam. En çok bundan korkuyorum. İnşallah yani ne diyeyim.